Keşif, gözetleme, nakliye, deniz karakol, arama kurtarma gibi alanlarda etkin olarak kullanılan İHA ve SİHA'ların ülkemizde geliştirilmesi ve TSK envanterine girmesi yönündeki çalışmalar dünyadaki gelişmelere paralel olarak 1980'li yılların sonunda kendini gösterdi. Magid firması üretimi olan Banshee sistemi ilk insansız hedef uçağı olarak 1989 yılında TSK tarafından kullanılmaya başlandı. 1993 yılında Almanya tarafından hibe edilen 5 adet Canadair firması üretimi CL-89 İHA'sıyla 1994 yılında uçuşlara başlandı. Fakat lojistik sıkıntılar nedeniyle sistem kısa süre içinde envanterden çıkartıldı. Bu ithalat sürecinin ardından İHA'ların yerli ve milli imkanlarla geliştirilmesi için adımlar atılmaya başlandı. Bu kapsamda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından sırasıyla İHA X1 1992, Turna Keklik 1996, Pelikan Martı 2003, Gözcü 2007, Şimşek 2012 ve nihayetinde de Anka insansız hava araçları geliştirildi. 1990 yılında TUSAŞ tarafından çalışması başlanılan İHA X1 Şahit sistemi ilk üretilen yerli İHA idi. 1992 yılında 2 adet üretilmiş ancak seri üretimi gerçekleştirilmemişti. Sivil olarak da bu teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmak için çalışan şirketler oldu. Onlardan biri de bugün herkesin bildiği Baykar Savunma'ydı. 2000'li yıllarla birlikte bu projeyle ilgili adımlar atmaya başlayan Bayraktar ailesinin hikayesi Şırnak'ta başladı. Şırnak 6. İç Güvenlik Tugayı'na yapılan bir ziyarette Tugay'daki komutanlardan Yarbay Melih Gülova, Baba Özdemir Bayraktar'a şehit kanlarını göstererek teröre karşı teknolojik bir çare bulmaya çalıştığını söyledi. Bunun üzerine Tugay'ın bulunduğu Gabar Dağı'nın eteklerinde atölye kuruldu. Özdemir ve Selçuk Bayraktar yönetimindeki mühendisler 3 yıl Gabar'daki atölyede kaldı. Bölgeyi inceledi ve Türk ordusunun o dönem çok ihtiyaç duyduğu Bayraktar Gözcü isimli mini İHA burada geliştirildi. Ancak Yarbay Melih Gülova 2007'de Şırnak'ta teröristlerce uzaktan patlatılan bir bombayla şehit edildi. Özdemir Bayraktar bugün gelinen noktayla ilgili soruları yanıtlarken bu projeler, bu başarılar aslında onların eseridir. Komutanın vasiyetini tamamladık diyor. Gelinen noktada geçmişte yaşananların da büyük etkisi var. Türkiye'nin 1990'lı yılların sonunda başlattığı yerli, milli imkanlarla İHA geliştirmesi projeleri bürokrasiye takıldı. İsrail ile Heron anlaşmaları yapılınca söz konusu yerli projeler ödenek olmadığı gerekçesiyle rafa kaldırıldı. İlk olarak 2005 yılında İsrail'den bir adet Heron kiralayan Türkiye 4 milyon dolar ödediği ve bu aracı 3 yıl kullandıktan sonra iade etti. 2007 yılında ise İsrail'den 3 uçak sistemli taktik İHA kiralandı. 15 milyon dolara kiralanan Heron orta seviyedeydi ve 18 bin feet'e kadar çıkıp havada 6-8 saat kalabiliyordu. İsrail'in Eurostar firmasından kiralanan bu uçaklar verimli bir şekilde kullanılamadığı gibi üçü de düştü.
Aradan geçen zamanın ardından İsrail'den 188 milyon dolara 10 adet Heron satın almak için el sıkışıldı. Heronların teslim süresi uzayınca Türkiye Cumhuriyeti bahsi geçen İHA'ları bir an önce alabilmek için çeşitli tavizler verdi. Ancak buna rağmen teslimler 3 yıl gecikti. Gelen Heronlardan ise düşenler, bozulanlar, iniş kalkış sırasında arıza verenler oldu. Bir yandan bu tecrübeler edinilirken bir yandan da özel sektörün yaptığı çalışmalar ilk meyvelerini vermeye başladı. Baykar, TSK envanterine milli ve özgün olarak giren ilk insansız hava aracı sistemini ülkemize kazandırdı. Mini İHA sistemini on binlerce saat uçuş ve sortinin ardından 2007 yılında tam zamanında teslimatla Silahlı Kuvvetler envanterine girdi. Böylece Türkiye envanterine giren ilk milli hava aracı sistemine kavuştu. Baykar'ın yaptığı çalışmalar o yıllarda TSK'nın yarasına merhem oldu. Sahadaki komutanların talep ve yönlendirmelerin doğrultusunda geliştiren sistemler birbiri ardına envantere girmeye devam etti. Bu kapsamda öne çıkan projelerden biri de Malazgirt Döner Kanat Mini İnsansız Hava Aracı Sistemi oldu. 2006 Kasım ayı içinde Şırnak'ta konuşlanmış 6. Motorlu Piyade Tugayı Baykar'dan terörle mücadelede kullanılmak üzere otomatik uçuş özelliklerine sahip helikopter platformu geliştirmesini talep etti. Malazgirt İHA sistemi dünyada ilk kez TSK tarafından kullanılan mini robotik helikopter sistemi olarak Mayıs 2009'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. İlerleyen süreçte Savunma Sanayi Başkanlığı'nın attığı adımlar ile 25 Ekim 2013'te Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmek üzere 10 adet Anka S için bir sözleşme daha imzalandı. Bu arada Hendek operasyonları başladığında Anka projesinin ilk konfigürasyonları olan Anka A prototipleri Türk Havacılık ve Uzay Sanayi öz kaynaklarıyla Elazığ'da konuşlandırıldı. Hayata geçirilen her bir proje diğerini tetikledi. Bir başka sistemden öğrenilen gelişmeler yeni platformlara eklendi. 2009 yılında geliştirilen 35 kilo faydalı yük taşıyabilen, 18.000 fit irtifada 10 saat uçuş yapabilen, 150 kilometre haberleşme menzili olan İHA sistemi resmi heyet huzurunda gerçekleştirilen başarılı uçuş testlerinden sonra 2010'da TSK envanterine eklendi. Bayraktar TB2 olarak adlandırılan sistemle 29 Nisan 2014 tarihinde de ilk uçuş gerçekleştirildi. Bayraktar TB2 ihale aşamasında 10 saat havada kalma ve 18.000 fit irtifada uçuş gerçekleştirme şartlarına karşılık Edirne Keşan Askeri Havalanı'nda yapılan uçuş testlerinde 24 saat 34 dakika havada kalarak ve yine 27.000 fit irtifaya çıkarak Türkiye havacılık rekoruna imza attı. Bayraktar TB2 Temmuz 2019'da Kuveyt'te ağır çöl şartlarında katıldığı demo uçuşunda havada kalma rekorunu 27 saat 3 dakikaya taşıdı. Operasyonel olarak güvenlik güçlerinin elindeki en aktif insansız hava aracı platformu olan Bayraktar TB2, operasyonel başarısıyla birlikte dünyanın dikkatini çekti ve 2019'da Ukrayna ve Katar'a ihraç edildi. Böylece Türkiye'nin yurt dışına ihraç edilen ilk SİHA'sı unvanını da kazandı.
Fırat Kalkanı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Pençe, Kıran ve Barış Pınarı Harekatlarının başta olmak üzere terörle mücadele operasyonlarında aktif olarak görev alan Bayraktar TB2 SİHA'lar, Bahar Kalkanı Harekatı'nda da çok önemli rol oynadılar. Takvimler 2013'ü gösterdiğinde Türkiye'de farklı firmalar bu alanda geliştirmelere devam ediyordu. Bu firmalardan Vestel Savunma tarafından Karayel Taktik İHA Sistemi prototip geliştirme çalışmaları 2007 yılında başlamıştı. Karayel İHA projesi 2014'te geldiğinde gökyüzüyle buluşma başarısını gösterdi. Silahlı ilk uçuşu 2016'da gerçekleştiren Karayel, 10.000 uçuş saatinden fazla görev yapmış durumda. Anka'da kazanılan tecrübeler ışığında sentetik açıklıklı radar gibi yeni görev ekipmanları taşıyacak ve daha yüksek bir performans sahip olacak şekilde tasarlanan Anka B'nin ilk uçuşu ise 30 Ocak 2015'te icra edildi. Aynı yıl içerisinde Anka S'nin sistem detay tasarım fazı tamamlandı ve ilk uçuş Eylül 2016'da gerçekleştirildi. Anka S'nin ilk uçuşundan bir ay sonra da Anka B kabulleri tamamladı. Anka M, Mart 2017'de Jandarma Genel Komutanlığı envanterine girerken aynı yılın Nisan ayında MAM-L'nin bu uçakla saha kullanımına başlandı. Temmuz ayında ise Anka S, TürkSat 4B üzerinde kontrol edilerek ülkemizde uydudan kontrol yeteneği kazanmış ilk insansız hava aracı olma unvanını kazandı. Anka S projesinin ilk teslimatı 1 Şubat 2018'de yapılan testler ile tamamlandı. Tam bu süreçte Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ürünü İHA'lar sadece kabiliyet bakımından geliştirmekle kalmadı, aynı zamanda da sanayi ekosistemini geliştirerek görev bilgisayarı, motor, İFF sistemi, veri kayıt sistemi ve veri linki sistemi gibi kritik öneme sahip pek çok farklı alt sistemde zaman içerisinde yerleştirildi. Aradan geçen zamanda yerli ve milli olarak geliştirilen başka İHA projeleri de birbirini izledi. Anka Aksungur insansız hava aracı İHA ilk uçuşunu 20 Mart 2020'de gerçekleştirdi. Servis tavanı 40.000 feet olarak belirtilen Anka Aksungur 700 kilogramın üzerinde faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı TİHA, Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA resmi heyetlerin huzurunda yaptığı uçuşta 3000 libre 1360 kilogram faydalı yükle havalandı. Kalkış ağırlığı 6 tonu 6049 kilogramı geçen Akıncı, tam yüke yakın faydalı yük ile güçlü bir performans sergileyerek 30.000 feet 9144 metre irtifaya kadar yükseldi. 9 Temmuz'da gerçekleşen uçuşta gövde altında TÜBİTAK SAGE tarafından yerli olarak geliştirilen nüfuz edici bomba ile havalanan Akıncı bu uçuşta 13 saat 24 dakika havada kaldı. Bayraktar Akıncı 8 Temmuz'da gerçekleştirdiği 25 saat 46 dakika süren uçuşta 38.039 feet 11.594 metre yüksekliğine çıkarak Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırmıştı. Terör operasyonlarında bugüne kadar oldukça etkin rol oynayan SİHA'lar Azerbaycan'a ihraç edildikten sonra da çok büyük başarılar elde etti. Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altında olan Karabağ'ı geri almasında Bayraktar TB2 SİHA'lar önemli bir rol oynadı.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye'nin ürettiği SİHA'lar sayesinde değeri 1 milyar doların üzerinde olan Ermeni mühimmatını imha ettiklerini söyledi. Askeri uzmanlar ve analistler bu İHA'ların özellikle dağlık coğrafi yapısından dolayı savaş uçaklarının manevra kabiliyetinin azaldığı Dağlık Karabağ bölgesindeki çatışmalarda Azerbaycan'a önemli avantaj sağladığını söylüyor. Sahadaki başarı dünyada gözlerin Türk SİHA'larına çevrilmesine neden oldu. Katar ve Ukrayna'ya ihraç edilen yerli ve milli ürünler Azerbaycan'ın ardından Tunus'a da ihraç edildi. İHA ve SİHA'ların talipleri gün geçtikçe artarken Avrupa ülkelerinde bu talepler arasında olduğu belirtiliyor. Videonun sonuna doğru gelirken videoya like atmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, esen kalın.